Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla'nın Marmaris bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren Volkan Bey ile birlikteyiz. Şimdi Volkan Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz.
Volkan Bilim ben, 1974 Ankara doğumluyum. Hacettepe Üniversitesi Turizm, Otelcilik ve İşletmecilik mezunuyum. Yıllarca sahil bölgelerinde ve Marmaris'te otel genel müdürlüğü yaptım. Marmaris'imize gelen yerli ve yabancı misafirlerimiz, burayı beğenen, Marmaris'imizi beğenen misafirlerimiz gayrimenkul edinme konusunda benden destek istediler. Biz de tabii ki dostlarımıza yardımcı olmak anlamında her zaman elimizden geldiği kadar destek olduk. Bana inanan ve güvenen misafirlerimize, arkadaşlarımıza destek olmak için ben bu vesileyle gayrimenkul firmasını açmaya karar verdik. 2005 yılında şirket ortağımız Özlem Hanım'la birlikte profesyonel bir hizmet vermek amacıyla bu ofisimizi açtık.
Evet, ofisimizi 2005 yılında açtık ve aslında tamamen ihtiyaçtan doğan bir sektöre giriş oldu. Çünkü siz otelcilik, turizm ve otelcilik sektöründe faaliyet gösteren bir kişiyken buraya gelen yerli ve yabancı turistlerin sizlere gayrimenkul anlamında destek istemesi sonucunda bu işi neden profesyonel bir şekilde yapmayalım dediniz ve uzun yıllardır da aslında sektörün içerisinde faaliyetlerinizi Marmaris bölgesinde sürdürüyorsunuz. Peki buraya gelen kişilere gayrimenkul anlamında hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Gelen tüm misafirlerimizi öncelikle şu pandemi döneminden bahsedeyim size. Çok yoğun bir şekilde Ankara, İstanbul ve diğer ülkelerden misafirlerimiz müstakil villa, bahçeli yerler, özellikle büyük geniş balkonu olan gayrimenkuller tercih ettiler. Bu konuda biz de misafirlerimize her zaman bu şekilde sunum yaparak destek olmaya başladık.
Evet, sizin de dediğiniz gibi pandeminin de etkisiyle biraz daha şehrin gürültüsünden ve kalabalığından uzaklaşmak isteyen kişiler genellikle bahçeli villaları tercih etmeye başladılar ve bunun için de oldukça güzel bir bölge olan Marmaris'i tabii ki tercih ediyorlar. Peki elinizde bulunan gayrimenkul portföyleri neler?
Size bahsettiğim gibi özellikle biz şu anda Marmaris bölgesinde müstakil villa tarzında, onun dışında 2+1, 3+1 dairelerimiz, yeni dairelerimiz mevcut. Misafirlerimizin özellikle tercih ettiği alanlar Marmaris Merkez, Armutalan, Siteler bölgesi. Bu alanlarda denize yakın, sahile yakın yerleri tercih ediyorlar.
Özellikle 50-60 yaş grubu misafirlerimiz de Marmaris'te görmüşsünüzdür. Marina kısmımız çok güzel, keyifli. Yürüyüş parkurumuz var. Ondan sonra bisiklet yolumuz mevcut. Burayla ilgili herkes çok güzel, keyifli anılarını anlatıyorlar. Marmaris'te bizler hakikaten çok şanslıyız. Büyük şehirlere gittiğimiz zaman büyük şehirlerdeki o kalabalığı, trafiği gördükten sonra buranın ne kadar değerli, kıymetli olduğunu daha iyi anlıyoruz. Ve Marmaris'te yaşamak gerçekten ayrıcalık. Biz şanslıyız. Umarım dışarıdan gelecek misafirlerimiz de Marmaris'in güzelliklerini zaten fark ediyorlar. Biz de onlara en iyi hizmeti vermek için ekibimizle birlikte profesyonel olarak sunumlarımıza devam ediyoruz. Evet, Marmaris'te özellikle villalarımızın belirli bir bölgesi var. Bağla içi dediğimiz hastanemizin alt tarafında kalan bölgemiz, Bağla içi bölgesinde villalarımız var. Burada herhangi bir ticari otel ya da restoran göremezsiniz. O yüzden çok nezih ve sakindir. %15-30 imar durumu mevcuttur. Tabii metrekare fiyatlarımız Bağla içinde şu anda yoğun talep sebebiyle arttı. Onun dışında daha yeşil doğayı seven misafirlerimiz için İçmeler bölgesini tavsiye edebiliriz. Denize de oldukça yakındır İçmeler bölgemiz. Bunun dışında Armutalan bölgemiz var. Doğasıyla, yeşiliyle, bol oksijeniyle keyifli bir yerdir. Bunun dışında Marmaris'te bölgesel anlamda Bozburun, Selimiye inanılmaz güzel, keyifli koylarımız vardır. Özellikle İstanbul'dan gelen, yat kiralayan misafirlerimiz mutlaka Selimiye, Bozburun bölgesini ziyaret ederler. Bu bölgelerdeki koylarımız, denizimiz inanılmaz güzel ve keyiflidir. Onun dışında Söğüt bölgemiz var. Yine arsa anlamında çok talep edilen bir bölgedir Söğüt bölgesi de. Buralarda da yine arsa metrekareleri pandemi sebebiyle neredeyse %50-%60 civarında bir artış gösterdi.
Evet, bu bilgileri bizler de sizin aracılığınızla izleyicilerimize aktarmış olduk. Gayrimenkul dendiğinde, aslında gayrimenkul danışmanı dendiğinde tabii ki o bölgeyi iyi bilmesi gerekiyor bu kişinin ki bizi güzel bir şekilde yönlendirebilsin bu anlamda. Peki sizin Marmaris'i çok iyi tanımanız dışında diğer gayrimenkul firmalarında ayrılan bir özelliğiniz var mı? İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru sordunuz. İyi bir gayrimenkul danışmanı, her zaman şunu söylerim. Gayrimenkul danışmanı aynı zamanda iyi bir yatırım danışmanıdır. İyi bir hukukçudur, iyi bir psikologdur. Genel olarak insanları ikna etmek, insanların ne istediğini iyi anlamak, bunlar çok önemli konular. Herkesin bir doktoru, avukatı, bir kuaförü vardır ve bundan sonra da herkesin iyi bir gayrimenkul danışmanı olmak durumundadır. Mutlaka profesyonel, ofisi olan, yetki belgesi olan danışman arkadaşlardan, sorumlu emlak danışmanlarından bu hizmetleri alınız. Çünkü biz tapunun kaydını, cinsini, İskanın olup olmadığını birçok detayı araştırıyoruz ve gerçekten bu konuyla ilgili Marmaris ve diğer bölgelerde de yapıya uygun olmayan kaçak birçok sıkıntılar var. Dolayısıyla danışmanlardan alınacak doğru bilgiler gerçekten sizin yıllar süren birikimlerinizi bir çırpıda kaybetmenize sebep olmaması için bizlerle çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Bu arada başta İngiltere olmak üzere Avrupa, Rusya, Ukrayna, Orta Doğu pazarında yaklaşık 17 ülkede iş ortaklarımız ve çok güçlü bir network ağımız bulunmakta. Özellikle son zamanlarda Almanya'dan yoğun talepler almaktayız. Genellikle Bodrum bölgesi ve Marmaris bölgesi tercih ediliyor. Yurt dışından buraya gelecek, yatırım yapmak isteyen tüm misafirlerimize sizlerin aracılığıyla seslenmek istiyorum. Muhakkak Marmaris'e gelirlerse misafirimiz olsunlar. Kendilerine Marmaris bölgesini gezdirelim. Bu bölgedeki birçok yatırım için uygun daire, arsa, ticari dükkanlarımız mevcut. Başarımızın sırrının bu olduğunu düşünüyoruz.
Aslında sizin başarınızın sırrı tek bir sebep değil, birçok sebep burada sayabiliriz. Tabii ki başta sizin bu bölgeyi çok iyi biliyor olmanız ve aynı zamanda buraya gelen kişileri her zaman memnun bir şekilde buradan ayrılmasını sağlamanız diyebiliriz. Ve özellikle yurt dışındaki izleyicilerimize de buradan seslendik ve dedik ki buraya geldiğinizde sizleri bekleyen sadece bir gayrimenkul firmanız yok. Gayrimenkul danışmanınız var ve buraya geldiğinizde özellikle sizlere Marmaris'in en güzel bölgelerini gezdireceğiz ve sizin için en güzel gayrimenkulü de sizin için bulacağız ve çalışmalarınızın tamamını bizler üstleneceğiz dedik. Bu kadar sebep varken zaten izleyicilerimizin sizi tercih etmemesi için başka bir sebebe ihtiyacı yok. Çok fazla sebep saydık. İsterseniz izleyicilerimizle sosyal medya hesaplarımızı da paylaşalım ki sosyal medya üzerinden de sizlerle iletişime geçebilsinler.
Çok teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarımızdan bir tanesi Volkan Bilin, diğeri STEP İN Gayrimenkul. Yine Facebook hesabım STEP İN Gayrimenkul olarak bizleri takip edebilirler. Yurt dışında da iki tane web sayfamız var. Stepin.com.tr ve Stepin.ru diye Rusya ve Ukrayna pazarı için özel yeni hazırladığımız bir web sayfamız var. Buralardan gelmek isteyen, yatırım yapmak isteyen ya da sadece fikir almak isteyen tüm misafirlerimizi bizlerle iletişime geçmesi için bekliyoruz.
Güzel ekibimiz hakkında sizlerden bilgi alalım.
Tabii. Ofisimizde şu anda gerçekten çok profesyonel, uzman bir çalışma arkadaşımız var. Zaten başarımızın bir sırrı da buradaki iyi bir ekiple çalışıyor olmamız. Hepsi konusunda uzman, konut uzmanımız var, arsa uzmanımız var, ticari konuda uzman arkadaşlarımız var. Onlarla hep beraber gelen misafirlerimizi iyi analiz ediyorlar. Ne istediğini anlıyorlar. Bu çok önemli. Bakın birçok gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımıza baktığımız zaman müşterinin ne istediğini iyi anlamıyorlar. Dolayısıyla Bizim de zamanımız çok kıymetli. Misafirlerimizin de zamanı çok kıymetli. Biz burada önce ofiste iyi bir sunum yapıyoruz. Misafirlerimizi analiz ediyoruz. Bütçelerin ne olduğunu alıyoruz. Daha sonra nokta atışı en fazla 3 ya da 4 tane sunum yaptıktan sonra satışı gerçekleştiriyoruz.
Zaten asıl gayrimenkul danışmanlığı denilen meslek bu. Müşterinin bütçesine, ihtiyaca yönelik bir portföy oluşturup sonrasında bu şekilde bir hizmet vermek ama maalesef her firmada bu kadar profesyonel bir çalışma şekli göremiyoruz. Hem verdiğiniz değerli bilgiler hem de bu güzel çalışmalarınız için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizler burada sadece yer gösteren değil, yol gösteren bir firmayız. Her zaman kazandırmayı seven bir firmayız. Gerçekten burada uzun yıllardır çok güzel işler yaptık, başarılı satışlar yaptık. Çok güçlü bir network ağımız ve çok da güçlü referanslarımız mevcut. Burada biz işimizi ve mesleğimizi çok seviyoruz. Birçok müşterimizle satış sonrasında güzel dostluklar kuruyoruz. Her satışımızın çok güzel hikayeleri var. İnanılmaz güzel, geçmişe dönerek baktığımızda 10 yıl önce Belçika'da, İngiltere'de satış yaptığımız müşterimiz şu anda bizim dostlarımız olmuş, evimizde misafir ediyoruz. Dolayısıyla mesleğimizi çok sevdiğimiz gibi bu meslekle ilgili de daha iyi yerlere gelmek, getirmek için kendimizi geliştiriyoruz. En yeni teknolojileri kullanıyoruz. Her bir portföy için özel drone çekimleri yapıyoruz. Her bir portföy için özel fiyat piyasa analizleri yapıyoruz. Hepinizi Marmaris'teki ofisimize bekliyoruz. Güzel günlerde, pandeminin bittiği keyifli günlerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de Marmaris'te güvenebileceğiniz bir gayrimenkul danışmanı arıyorsanız gönül rahatlığıyla Volkan Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.